Bekle.
Oğlum biz KNGL ekibi her zaman çalışıyor hocam. Bunu unutmayın. Gördüğünüz gibi Osimhen geldi, biraz teni açıldı İstanbul'a gelince ama Osimhen ikinci yarı sahada olacak bu arada Galatasaray dostlarım.
Yes brother.
Bunu sizin için yaptırdım bak. Fenerliler üzülmeyin. Ben de Dzeko tarzında oynayacağım yani. Hiç şey yapmayın. Aramız bozulmasın yani.
Bak farkındaysan bak mesleki deformasyon sürekli sağ sol kontrol yapıyorum bak.
Evet işte ama biraz rengi açık. Bozar mı sizce? Bence 10 numara oldu ya.
O mermi geliyordur diye.
Kaç paraya aldın bunu Alp?
Kanka bunu direkt Galatasaray üretiyor. Kargo ile beraber 390 lira mı ne?
Tamam biliyorum.
Çok bir şey değil.
Tamam o zaman sen sahaya bugün onunla gelecek ya da sen tak abi, şimdi ben takarsam ayıp olur harbiden ya. Ya Osimhen niye geldi amına koyayım Galatasaray'a chat ya?
Baksana oğlum, maskesini falan takıyorum ya.
Gelmeseydi şunun makarasını yapardık şurada, şunu takardım ben ya. Allah Allah.
Boyasak mı harbi? Siyah mı boyasak? Boyumuz da bir eşit herhalde onunla.
Baba şey yasak o. Kendini boyama. Küfürlü tezahürat serbest mi?
Harbi mi?
Değil abi. Saygılı olalım biz yani, saygımızı niye bozuyoruz ki abicim?
Saygı saygı dedin, saygı diye diye Metospor maçında götüme 5 tane pandik yedim ya.
O onların saygısızlığı oğlum. Biz saygılı olalım yani, anladın mı? O saygı.
Eyvallah.
Yani boş verin yani, biz küfür etmeden şey yapmadan da insanları rencide edebilecek bir konumdayız zaten, anladınız mı?
Öyle şampiyonluk ne kadar kolay.
Bu arada bak ben diyorum bu maçı kaybettiğimiz anda ben bu kulübü falan kapatıyorum. Bir daha siksen Kangal Spor, Muspor, O Spor falan kalmaz.
O
Kulübü deviriyorum.
Yok.
Oğlum altyapıdan daha stoper yetişiyor oğlum Eray, sakin rahatta kal.
Bakalım abi altyapıdan yetişen stoperimizi. Aç kamera.
Geldi hocam.
Gönder hocam.
Dur, gelemedik abi.
Bunun hangi altyapı tam olarak?
İşte.
Kanka U24 yetişiyor da.
Ne zaman yetişecek yani?
U24.
Ne zaman pişecek bu adam?
Kanka şimdi bulk dönemi değil sporcumuz sakatlık geçirdi. Biraz 100 kilo falan aldı. Şu an <laughs> verme döneminde sahalara geri dönecek seneye.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Arkadaşlar bu adam iş yapar mı peki? Ne diyorsunuz?
Oğlum top geçmez oğlum.
Fiziği iyi, fizik var.
Düşünsene amına koyayım bak.
Top geçmez de zaten ama yani çak.
Top geçmez ama yürüyemez bu.
Asiktir. Oğlum Ayberk atikleşmiş.
Direkt kalktı lan.
Ya oğlum bak bir tane bak.
Ayberk sen harbi kilo vermişsin ha.
Bak tripod var şu gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Aha.
Bak mesela futbolcunun şu çak vurdum bir tane.
Order neyin yayını?
Güzel.
Ona avra plasaya bak.
Tripodunu yap.
Teknik güzel.
Gördün mü? Plaseyi gördün mü?
Eğil bakayım bir eğil.
Ha.
Yerden elma topla. Yerden elma topla hadi.
Yerden elma topla Ayberk.
Bu nasıl toplanır lan?
Hani şöyle hani Alp göster hocam.
Hoppa. Hoppa.
Bir sağ elle bir sol elle.
Bir sağ ele bir sol. Bir sağ bir sol.
Hayır bir tane.
Dur.
Kanka ama öyle kalmayacaksın.
Bak.
Hayır.
Hareket hareket.
Ayağa kalkman lazım.
Alacaksın bak bir tane alıp ayağa kalkacaksın.
<laughs> Kanka ben de o kadar ama oğlum imkanı
Bir tane alıp ayağa kalkacaksın.
Bak Alp'e bak.
yok ki öyle şeyin.
Alp göster. Alp göster.
Bak bak bana bak bana bak bana bak bana bak.
Dakikada bir elma topluyor ama.
Bakıyorum.
Osimhen'e bak.
Bak.
Tamam ama ha, hareket edeceksin olduğun yerde.
Bak hatta.
Kanka bak.
Kanka fıtığı atar yaptırmaz.
Ben bu kadar
Kanka bir şey diyeceğim, yer yok, yer yok.
Abicim basketbol mu oynuyorsun amına koyayım ya?
Hoca, Hoca, hoca antrenman hoca.
Oğlum benim ayakta kullanılıyor, ne yapayım, eğilemiyorum ki.
Tamam şey deneyelim.
Tamam.
Belki Eray belki elma kesme. Yerden kebap topla.
Topla bakayım. <laughs> Daha iyi amına koyayım.
Oğlum.
<laughs> Tamam peki sıradaki yedeğimiz Hobbit'e mi bir kamera versin bakayım.
Veriyorum hocam.
Ver abisi.
Arkadaşlar Ayberk yedek. Gördüğünüz gibi çakılı defans.
Yes.
Van Dijk'tan aşağı kalır bir yanı yok, sadece kilo dengesi olarak fazla biraz 50-60 kilo fazla var.
Biraz fazlalık var biraz. Biraz fazlalık var.
Geldi mi?
Geldi. Ha, ışık verelim.
Buyurun hocam.
Bir kalkalım, bir fiziği görelim.
Fizik.
Bakalım. Hangi fizik?
Ya neye gülünüyor tam olarak?
Bir dönelim hocam.
Direkt şey gibi mi? Basketbol forması gibi.
Ya basket ne basketi ya? Bacak kaslarına bakalım.
Ya futbolun alakası var.
Bacak kaslarına.
Buyur hocam.
Şalvar mı giydin <laughs> sen, ne giydin ya?
Buyur hocam.
Yok iş yapmaz. Yok yok.
Kanka.
Yok.
Oğlum.
Bir komple soyunsan altını.
Olmaz abi.
Komple.
Bak.
Soyunma odasında iş yapar bence ya.
Oğlum bak ben sana
Ayağı gördüm.
Bak bak.
Gitti ya.
Ne var ayağımda orospu çocuğu. Dün bembeyaz Kendi ayağına
Abi götü gösterdim ben. Neyse ya. Onu gösteririm ben.
Bakayım. Ananı avradını.
Abi o niye öyle çıktı bir anda ya?
Senin o göt ne oğlum öyle? Böyle
Benim o göt neydi ya?
Sen neyi göstermeye çalışıyordun?
Eray şey yaptı.
Eray.
Herkes işini gücünü bırakıp götüme baksın.
Harbiden ya.
Sen var ya yara karıyorsun ha götüne.
<laughs>
Var bak Eray pasta var.
Emir'cim.
Yok böyle bir şey.
Tamam hadi gel defansa gel. Apokalipser. Apokalipser.
Efendim?
Kamera verelim.
Göster kendini.
Hocam.
Bu arada ben bir bu performans değerlendirme hakkında bir eleştiri yapmak istiyorum size.
Şu maskeyi çıkar, sesim gidiyor.
Kanka bu adam
Tamam maske güzel hocam. <clears throat> Buyurun eleştirinizi alalım.
Apo, arkada yatak mı var senin?
Şimdi şöyle. Apo Bey, Apokalipser Bey ile ben maç oynadım.
Evet.
Aynı takımda bulundum. Yanlış mıyım Apokalipser Bey?
Doğru.
Hatırlarsın.
Doğru. Doğru beraber.
Beni izleyenler değil, benimle oynayan insanlar değerlendirmesi lazım. Bana çok fazla linç yaptırdınız. Çünkü Betospor maçında biz hiçbirimiz oynayamadık. Orada atmosferi kaldıramadık. Şimdi bunu eğri oturup doğru konuşalım.
Ben kabul etmiyorum.
Tamam yani Dızcı'yı falan geçiyorum.
Oynardım.
Apo beni genel olarak değerlendirir misin?
Aa.
Apokalipse soruyu anlamadı ki amına koyayım.
Bitti mi?
<laughs>
Soruyu anlamadı adam harbi.
Sanırım öveceğim ya, dur bakayım.
Yalnız Barış 31'den gelmiş.
Abi bizim takım ya, abi bizim ekipte niye denge yok amına koyayım? Bak bir dızcı hariç biri çok zargana, biri çok kilolu. Amınıza koyacağım ama bak açma lan sen kamera. He. Abi senin bak orada bak seni seviyorum dostum ama maç haftası görüşmeyelim birader bak. Ne olur ya.
Tamam yayına bakar mısın? Açtım, yayına bakar mısın?
Bak.
Yazamadım.
Ne söyle?
Discord'dan yayın açtım.
Ne açtın?
Bak ona kanka o zaman. Bu lafın üzerine.
Gelmedi. Ordur her zaman sahanın en dikkat çeken ama zayıflıkları dikkat çeken ismi oldu. Kangal Spor idmanlarında ve Metospor derbilerinde onun bizim kalbimizdeki yeri çok büyük. O her zaman iyi niyetli arkadaşlara önem veren... Bize ne amına koyayım? Arkadaşlık önemli değil ki. Maç kazanıyoruz burada.
İnternet mu lan bu?
Bunu kim yazmış amına koyayım ya?
Ne bileyim.
Yazdırmış.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben ön liberoyum değil mi?
Kanka sen yani stada alındığına şükret bence.
Kanka Allah aşkına bir bak ya.
Ya bu ne amına koyayım? Sen kimin iş yapacaksın? Adamları durun geçmeyin mi diyeceksin ya?
Barış bir şey diyeyim mi? Oturduğun yerde sırtına şey yaptın Gollum'a benziyordun. Gelsene bir otur bir tekrar yap onu. Orospu dedim Gollum'a benziyor. Ha bak.
Kanka, Değil mi bu amına koyayım?
önden yap önden. Dur önden yap bak önden böyle.
Şey mi şu?
Vallahi Harbiden benziyor amına koyayım ya.
bak Gollum amına koyayım.
Kanka bir şey söyleyeyim mi sana? Ben halı sahada dur dur atma diyerek ben çok top savundum.
Bu arada arkadaşlar müziklerimizi gol attıktan sonra gece gölgenin rahatına bak düşünüyoruz bu bir. İkincisi de nani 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 hangisini seçelim ne diyorsunuz?
Bence nani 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 na.
Yani hani Mesela hepimize farklı bir şarkı lazım.
Bulutlar mavi.
Mesela Dızcı şey Recep Tayyip Erdoğan müziği var diye bir tane. Neydi o?
Seni sevdim.
Aynen onu çalsın mesela sağda. Ben mesela biraz şey gibi duruyorum. Pop Smoke'umsu duruyorum ben kendim.
Yok kanka
Diyor çalsın sen de değil mi?
Aynısı.
Değil mi?
Type shit, type shit. Eray sen de type
Ben de type shit çalar abi.
Oğlum Hobbit niye basketbol forması giyip geldi ya?
Oğlum ben futboldan bir şey baskete girek.
Ben de giyip geleyim mi?
Baskette kimle vs atacaksın kanka? 1.60 boyunla.
Aramızda takılırız. Oğlum 1.60 deme öyle bak.
Oğlum ben baskette
hızlıyım oğlum, hızlıyım amına koyayım ya.
Apokalipser.
Benim.
Efendim.
Dur senden önce bir saniye. Adil. Takımları gördün mü?
Mikrofon kapalı. Mikrofon tuşuna bas.
He.
Görmedim.
Sen ne öyle yine emot atıp şey gibi duruyorsun böyle bir şey yapıyorsun böyle sağ sol.
Yine eli koydu böyle kanka.
He, sen gelecek misin maça?
Gibi takılıyor.
İzlemeye geleceğim. Ne zamandı?
Allah Allah, program ona göre yapıyoruz galiba.
Yok hafta içi mi hafta sonu mu?
5 Ekim
Hafta sonu muydu?
Cumartesi 5 Ekim.
Tamam, Her türlü gelirim.
Cumartesi 5 Ekim.
Hafta içi de var Adil.
Tamam o zaman. Ya hafta sonu yapacağız işte.
Kimlerle oynuyorsunuz? Her şey değil mi?
Kimlerle oynuyorduk?
Abi bunu daha bizim ekibimizdeki adamlar bilmiyor ya.
Kanka ama
söylemeyin ya. Baba söylemeyin ya. Söylemeyin kimse. Söylemiyoruz.
Hayır söyleyecekler.
Oman 5 kişi abone gitmiş. Çok teşekkür ederim canım benim. Eyvallah. Sağ olasın. Emir'in boynu yok. Emir direkt şöyle yuvarlak vücut sonra kafa oluyor Emir'de. Evet.
Ya ne alaka burada boynum amına koyayım ya.
Abi Sahayı ayarlayacak kontak Omun işte. Bak geldi.
Aa Omun mu ayarlıyor sahayı?
He, başkanı tanıyormuş Ali Beyköy'ün.
Oo Omuncuğum eyvallah.
Ya belki az
Adam hem abonelik hediye ediyor hem bize yardımcı oluyor.
Sağ cepten sol cep koydu. Eray dün bu arada Furkan geldi benim chat'e Meto'dan. Meto şeyle konuşacak Furkan'la.
Ya bu ne abi bu ne? Hayır bu ne bu ne?
Bu nasıl bir fotoğraf ya kanka?
Aynısının kendini bilsen şey de var. Versiyonu da var ama bulamadık.
Bu Sinco değil mi lan?
Sinco fotoğraf çekilmeye gelmiş gibi.
Abi
Onun kendini bilsendisi de var ya.
Adil sen niye böylesin ya? Senin tip ne oğlum bu? Ne amına koyayım ya? Sana ne oldu oğlum?
Saça baksana ya.
Neyse. Ne diyordunuz hocam? Duyamadım pardon.
Ama oğlum Adil'de ayrı bir yakışıklılık yok mu bu aralar? Bir kendine bakmaya başlamış.
Adil ama
Saç sakala baksana.
Adil'e bıyık gitmemiş mi harbiden?
Sakal.
Bak gitmiş harbi bak. 10 numara olmuş.
Kanka ben bir şey söyleyeceğim. Bunu Adil'e kendi yanımda da sordum. Böyle bir kendine bakmaya yok krem merem saç sakal kestirme yani. Dedim ki hayatında biri mi var acaba?
O tatile gitti adamla birlikte oldu bence.
Bungalov ev.
Bence de ondan sonra açıldı zaten. Çünkü İlişki yaptı.
her şey ondan sonra değişti.
Ya ilişki yaptı güzelleşti. Hani ilişki güzelleştir dedin ya. Öyle bir şey oldu.
İlişki yapmadım.
Takımımızın amigosu Niyazi Küçük'e bir alkış.
Bravo.
Taraftarımız Niyazi Küçük'e emanet hocam.
Teşekkürler, sağ olun. Sağ olun.
Niyazi Bey çalışmalara başladık mı?
Rahat kalın, her şey bize pankart pankart açacağız.
E tamam da sen amına koyayım o Türkçeyle nasıl şey yapacaksınız? Ben onu anlamadım. Yani Bone mi yönlendirecek harbi oraya?
Bize bir örnek göstermesi lazım bence.
Ver yetkiyi gör etkiyi.
Tamam yetkiyi verdik.
Bize bir Yapar mısın?
Ne?
Tezahürat lazım.
Tezahürat yapar mısın?
Bize şu an kısa bir tezahürat yapman lazım. Hadi ama böyle bir şey yap hani ayağa kalk böyle bir şey yap hani eller şöyle falan.
O enerji bize hissettir. Geçir onu bize.
Evet,
abi o enerjinin hissedilmesi için ortam olması lazım.
Harbi.
Ama mesela aklında şu an bir beste var mı?
Yok yazacağız.
Yarraydık ya.
Ama
Kanka niye yazarsa Türkçeyle.
ya bu
Bu büyük ihtimal şey yapacak. Gol atalım, gol atalım falan böyle gezecek amına.
Goller hadi Eray. İşte.
Bekle sen.
Oğlum sen amigomuzla böyle konuşamazsın sen.
Bizim taraftarların ismi ne ya Eray?
He?
Ben Barış'ı dövdüreceğim.
Bizim taraftarların ismi ne olabilir?
İtler.
Kangallar.
İtler ne amına koyayım ya?
Ne dedi?
İtler diyor.
Ben solo Renekton alacağım.
Hayır hayır.
Ultra kangal.
Ultra olmaz.
Ne ya?
Genç kangallar da olmaz. Olmaz.
Eray kangal yuvası.
Genç kangallar.
Eray.
Kangal yuva.
Nasıl?
Oğlum çalma artık. Çalma artık. Bir yerden çalmayalım.
Şey enikler.
Enikler
Abi enikler de amına koyayım bizi bir haşlama yaparlar bizi.
Eray.
Var ya bizim üzerinde ne tezahürat yapıp sikerler belamızı ya.
Genç kurtlar.
Kurt nasıl olur amına koyayım?
Kanka şey yap.
Ne kurdu ya?
Parlayan yıldızlar falan yapalım.
Biri şey yazdı.
Ulan var ya.
Biri it sürüsü yazdı.
Arkadaşlar benim sadece size şunu söylüyorum. Psikolojik baskı olarak sahaya çıkan Volt'u direkt olarak ıslıklama yullamaya başlayacağız orada.
Aa kemik tayfa, kemik tayfa.
Kemik tayfa.
Çok iyi lan.
Sikeyim.
Hem kemik hani o birliği şey yapıyor hem de Kangal yani.
Evet hem kemik kangal kemik. Evet.
Çok iyi.
O zaman Niyazi kemik tayfaya bir şey yapalım o zaman.
Ay, imzamı attım.
Kanka Barış tayfa demeye başladılar ya.
Biri mi yazdı onu Ayberk?
Yo kendim aklıma geldi.
Hadi bakalım.
Yazdılar o zaman.
Orospu çocuğum ki aklıma benim geldi.
<laughs>
Tamam sakin ol amına koyayım.
Kanka Barış'ı da havaya kaldıralım.
Kemik tayfa.
Her kemik tayfa dedim böyle Barış havada.
Oo harbi Barış takımın maskotu o zaman.
Evet amına koyayım. evet, evet.
Kemik tayfa tamam.
Giydirmemiz lazım.
Tamam Barış.
Tamam, Giymeye ne gerek var amına koyayım?
Tamam 10 numara.
Al doğuştan.
Ha, abi.
Hayır hayır hayır.
Barış kariyer planlaması olarak seni orada çıplak yapacağız. Ve aynı şekilde hiçbir şekilde kilo almaman lazım. Bu böyle devam etmesi lazım.
Seni boyayacağız. Vücudunu bir de body painting.
Beyaz mı?
Bu ne?
Hey.
Ondan sonra Ondan sonra ne diyeceğiz biliyor musun tezahüratta bak biri yaz direkt.
Ben beyaz olayım.
İşte eti sizin kemiği bizim. Anladın mı mesela?
Ya ben kiminim? O beni birine vermeyin.
Eti sizin, kemiği bizim, Kangal Spor, sikin bizi.
Ha. Ne sikin bizi ne amına koyayım?
Bize hakaret etti amına koyayım.
<laughs> Öyle bir şey olur yani.
Neyse Amigo Niyaz halledecek orayı. Sıra oğlum. Ben Amigo Niyazi'ye güveniyorum ya.
O eti sizin derken Ayberk sen kendini göster kemiği bizim ben anladın mı?
Ben de göbeği sandım. Eti sizin.
<laughs> Kemiği bizim.
Neyse abi. O zaman acil Niyazi abinin sitesini yapıp şuraya bir forma sponsor yapalım o Niyazi abinin. Karar bak ha.
Oğlum kemik tayfa 10 numara oldu bu arada şakasız. Değil mi?
Tamam Ayberk güzel beğendik. Bak tamam sen.
Kafe sen ne yapıyorsun?
Kim?
Sen.
Uçak
Karşı tarafı.
Abi dur bir ortalık yine bak karıştı.
Ya kanka.
Abi bak.
Vallahi billahi ya. Engin Polat sponsor olacak mı?
Baba durun ya.
Sen şey yazıyor değil mi?
Alakam
EP yazıyor amına koyayım. Oğlum durun ya. Vallahi durun bak çok şaka yapıyorsun şu sıralar bak yine ha. Vallahi bak olan bana olacak. Size de bir şey olmaz bana olur ha.
Eray harbi ben yemek yiyordum duymadım kim ne yaptığını söyler misin?
Laver. Layıs rekorlarla.
Eray gelirken seni
Aa Eray şey. Dün Furkan geldi. Furkan'a falan konuştu. Sabah 5 gibi falan. Metodon Furkan. Bir rövanş falan bir şeyler dedi ben bilemiyorum yani kanka.
Evet onlarla rövanş atacağız da bu saha güzel olursa bu sahada yaparız.
Yes.
O zaten şöyle biz onu Ekim'de oynamıştık değil mi Mertcanlarla? Bence hazır bir sene geçmişken olayın üzerinden bir sene sonra bir rövanşı da yapabiliriz yani diye düşünüyorum. Ya da Kasım'da olsun mesela yani.
Kasım'a sarkarsa o aralığa da sarkar. Hazır bak Ebola'yla yaptıktan sonra gazı almışız bir de yenersek o daha gazlı. Hemen çıkalım.
Yenemezsek ne olacak?
Ben yeneceğimi
Aralar sarkacak.
Tamam o zaman.
Yani
Yeneceğiz de o zaman şunu da ben size söyleyeyim. Ben 100 bin lirayı tek başıma ödemem.
O olay gelsin.
Lira ne lan? O ne alaka lan?
Kolay gelsin.
Eray şöyle yapalım mı?
Dızcı ile ortak o zaman.
Kanka bence şöyle yapalım.
Biri direkt left attı.
He.
Kimdi lan o?
Dızcı.
Gelen izleyicilerle bahis.
Ya dur ya abi şimdi.
Ne diyor ya bu?
Hayır hayır.
Vallahi bir dur ya.
Verirsin, ver.
Yemin ediyorum ortalık karışık zaten, bir dur gözünü seveyim yapma ya.
Yok yok.
Neyse arkadaşlar. Olay bu şekilde. Instagram'a bakalım mı? Ne diyorsunuz? Yani.